Bunlar da benim dünyadaki en değerlilerim. Bakalım ne yapmışlar bugün? Ne yapmış? Ne yapmış benim kızım ya? Kim gelmiş? Kim gelmiş? Ben onu alayım. Evet.
Ya mısırı da.
Emniyet kemersiz ne olursa olsun araç kullanmıyoruz. Çocuklar da dahil olmak üzere. Bu benim canavarım. Merter'im bu. Her şeyim. Biraz terlemiş, futbol oynamış herhalde dışarıda.
Güzelim.
Bu da evimizin çingenesi. Evet, evet, evet.
Nasıl büyüdün sen?
Gel bir öpeyim seni.
Merhaba güzelim.
Gel bir öpeyim. Gel. Bak şimdi bizi videoya çekiyorlar ya burada. Beni kocaman bir öp bakayım ben. Hayır. Nasıldı? Hayır, nasıldı? İşte böyle. Böyle olsun. Bunun biraz ateşi var gibi. Hemen gönderelim yukarıya. Annesi buna hemen bir ateş düşürücü versin. Çok tipe bak tipe. Çok pislik değil mi? Çok pislik. Böyle masum duruyor ama neler yapıyor bir bilseniz. Oh. Merter, aldınız mı eşyaları oğlum? Akşamların en güzel tarafı burası işte. Bizimkiler geliyor. Bu sizin de hanımefendi herhalde. Yiyecek mi? Bana bir tane verir misin? Bir tane bana. Teşekkür ediyorum. Hadi çıkın yukarı siz. Biz geliyoruz.
Mercedes <laughs> aşığı olduğu için bizden değil logodan başladı hoca.
Evet. Ama bir şey söyleyeceğim, ben de aşığıyım. Ama ben yeni Mercedes aşığı değilim. İşte kendi araçlarım, sıfır araçları, kullandığımız araçları az önce gösterdik.
Evet.
Hiçbirinde Mercedes yok. Ama bu ayrı. Bunlar ayrı. 1980'i ayrı, 85'i ayrı, 90'ı ayrı, 95'i ayrı, 99'u ayrı. Yeni kasaya geçen bunlar gerçekten Mercedes. Ya ben sana bu arabayı anlatsam anlayamazsın ama anlar mısın?
Bir anlamaya çalışayım diyorum.
Bir dene bakayım.
Bir deneyelim. Güzel görünüyor bu arada.
Mesela güncel arabaları düşün. Hangi arabayı alırsan şu anda güncel arabalardan hangisini alınca şu hareketi yapabiliyor?
Evet. Wow, güzelmiş.
Değil mi?
Kendi kendine tık tık.
Evet, vakumlu. Yani bu yaşında bir arabada böyle işlerin olması, arka kafalıklardan tut, arka koltuklar hareketli. Yani hangi arabada vakumlu kapılar, vakumlu bagaj, bu bir ayrı sevda.
Deneyelim şimdi. Bu kaç yıllık?
99 bu.
Aa, benimle aynı sürüm.
Evet, senin aynı sürüm.
<laughs>
Demek ki bu sürüm güzelmiş. Hadi sana da iltifat etmiş olalım.
Ne? Ay teşekkür ederim hocam.
Bu sürüm fena değilmiş, değil mi?
Sonunda şükürler olsun.
Siz de yorum yapın.
Rengi bir kere çok güzel.
Evet, rengi çok güzel. Ben de hasta oluyorum.
Bebek mavisi.
Evet.
Evet, rengi çok tatlı.
Gerçekten güzel ve çok konforlu bir araba.
Yalnız bunda çok fazla şey var hocam.
1000 tane tuş var. Bunlar ne işe yarıyor?
Yani burada gerçekten çok fazla tuş var ve onlar hafıza.
Mesela şu ne? Şunlar ne?
1, 2, 3 basınca ekran fotoğrafı alıyor.
Ya, benim inanmış gibi bakma.
O neydi o espriydi? Gazla freni aynasında baş. Onlar hafıza. Memory. Memory, hafıza şu demek. Koltuğu kendine göre ayarlıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Mesela 2'ye basılı tuttum. Bu koltukta 2'yi kim kaydetti sonra basıyor. Ben mesela 1 kayıtlıyım. Tamam mı? Ben böyle kullanıyorum. Basılı tuttum. Benim aldığım post.
Şaka yapıyorsunuz. Bu kadar akıllı mı bu şimdi? İşte 99 olduğu <laughs> için 85 olsa kınardım.
99'lar. Bu 99'un suya girmemiş, batmamış versiyonu olduğu için bu kadar zeki olabiliyor diyelim.
Konunun yine beni boğmuş olmama gelmiş olması.
Evet, evet.
Benim bu arada size bir bilgi.
Hı. Hı.
Benim IQ'm Türkiye ortalamasından daha yüksek. <laughs> Gerçekten.
Onu tahmin edebiliyoruz canım. Bu seninle alakalı değil ama.
Gerçekten.
<laughs> Yani hani bu seninle alakalı değil, bu Türkiye'mizle alakalı bir durum.
Ya.
Hepimiz milli vatandaşız, seviyoruz vatandaşlarımızı ama IQ düzeyimizin çok yüksek olmadığı.
Tabii. Peki. Tamam, çok kırıcısınız.
Seninki onun üzerindedir. Kesinlikle üzerindedir.
Çok kırıcısınız. Geçiyorum bunu. Bu kaydedebiliyor yani bayağı.
Kaydedebiliyor, evet.
Instagram'da kaydet gibi kaydedip sonradan çok iyi.
Tabii tabii, çok ilginç, çok ilginç özellikleri var ya.
Çok çok güzelmiş.
Mesela koltuğun arkasını ayrı yatırabiliyorsun, tabanını ayrı oynatabiliyorsun, tabandaki deriyi ayrı oynatabiliyorsun. Arka kafalıkları bile buradan alçaltıp yükseltebiliyorsun.
Çok rahat görünüyor.
Yani günümüzdeki arabalarda bunların çoğunu bulamazsın.
Onu soracaktım. Bu yenilerde yok mu? Mercedes'in yeni modellerinde.
Var, var da ama bu S kasa, S kasa şu demek. Araba teknolojisi, arabacılık sektöründe dünyada hangi yenilik varsa ilk S kasada olur. Tamam, gerçek.
Neden?
Öyle. Çünkü Almanlar bu konuda teknolojiye çok açlar. Devamlı yeni bir teknoloji üretiyorlar. Ama ilk koydukları araba Mercedes S kasa oluyor. Sonra diğer arabalara dağılıyor. Mesela
Şu çok özür, şu müziği de kısabilir miyiz?
şu anda günümüzdeki Mercedes'lerde bile ortadaki dikiz aynası, arkaya gördüğümüz ayna elektrikli değildir.
Hı hı.
Elle ayarlarsın. Bunda o bile elektrikli. Yukarı aşağı sağa sola ve hafızaya aldığında senin boyutuna göre iniyor.
Çok iyi.
Yani bu çok ilginç.
Çok iyi.
Mesela arka camı gösterir misin Berk'cim?
<laughs> Çok iyi.
Şimdi bu Mercedes'in klasiği değil mi? İlk modellerinde bile bu kafalıkları düğmeye basınca iner. Ama peki şu var mı?
Peki. Ne yapacak? Dans etmeye başlamış.
İşte bu yok. Kafalıklar geri kalkıyor. Çok ilginç tabii.
Ha, geri kalkması otomatik olmaz mı?
Mesela elektrikli perde, bu yaştaki bir arabada elektrikli perde olması.
<gasps> Biz hocam çok iyi ya. Niye yeni modelini ürettiniz ki? Bunlar var mı zaten? <laughs> Yenisi bu işe yaramıyorsa neden bunda kalmamışı?
İşte yeni modellerin de bunları yapıyor. Üzerine başka bir şey daha koyuyor, üzerine başka bir şey daha koyuyor. Durmuyor. O yüzden S kasa gerçek anlamda bu konunun şey. Ve bu bizim için vazgeçilmez araba. Bütün arabalarımız vazgeçilmez. Ben araba tutkunu olduğum için satamıyorum, sevmiyorum çok satmayı. Çok arkadaşlarım soruyor. Bir de FMA plaka tutkum var. Bütün plakaların FMA, dikkat ettiyseniz.
Evet.
Bu da benim için hayatımın aşkı, Figen'le Mert'in buluşması demek. Bütün araçlarım Figen, Mert, Atak plakadır. Yolda görünce rahatsız etmeyin ama lütfen, olur mu?
Bazen hanım korkuyor, beni rahatsız edebilirsiniz ama hanım korkuyor bazen çünkü korna falan çalıyorlar. Bu bizim tutkumuz, arabada bizim tutkumuz.
Bu ne?
Ne bakayım be? O hava alma, o iç klima havalandırmasının oradan alıyor şeyler, araçlar.
Bu ne iş yapım? Amacı ne? Ha.
Bütün araçlarda var, bazılarında gizli. O dönemlerde böyle bu kadar açıktaymış ama bazı araçlarda gizli oluyor.
Evet, ben tanıyamadım çünkü.
Mesela 3 tane ayrı, 6 tane ayrı fiskiyesi var. Ön camı ıslayan ve sulayan ve temizliği sağlayan. Bu da çok ilginç.
Ben şununla bunu aynı sandım. Şurayla <laughs> şunun amacının aynı olduğunu sandım.
Yok, yok. Orası klima için hava emiş, polen filtresinin olduğu yer. Ön tarafı ise araç için.
Çok iyi.
Ya ben sana baştan anlatmak zorundayım. Bu bir araba. Arabalarda 4 tane teker oluyor.
<laughs> Evet.
Araba olabilmesi için 4 teker lazım.
Evet. İki aynısı.
Tekerlerin ortasındaki metal kısma jant deniyor.
Ay. Evet, jant.
Biliyorsun değil mi jantı?
Jantı biliyordum, evet.
Tamam, jant. Jant ne kadar büyük olursa araba o kadar gösterişli olur.
O kadar ama.
Tamam. Ama jant ne kadar küçük olursa o kadar konforlu olur.
Peki.
O yüzden S kasaların jantları diğer araçlara göre bir tık daha küçüktür. Lastik sayısı, çapı falan.
Bir şey betimleme.
Bir şey baya baya anlamış gibi böyle hareketler falan yapıyor ama ben anlamıyorum.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Hayır şey diyecektim, mütevazi olmak, egoist olmak gibi, ne kadar büyüdükçe küçülmek falan.
Ha. Aa, süpersin vallahi.
Oradan zeki şeyler de söylüyorum bazen.
Helal, helal olsun. Bence Türkiye ortalamasının üzerinde zekası var.
İşte bu kriteri söylemeseniz o noktada.
Ama sen dedin.
Ama yani ben hani bir kaynak sunabilmek için söyledim. Yoksa inanmazdınız yani.
Evet, yani araç, eski araçlar özet olarak bir sevdamız. Bu araba gerçekten güzel bir araba ve güzel uğraştık.
Gezelim mi?
Hadi gel bir tur atalım. Yolda yok. Yolda hiç gıcırdamıyor ama böyle durduğun yerde dönerken o sesi yaratıyor.
Gidiyor muyuz? Ay benim koltuğum gidiyor. Bana sen mi yapıyorsun şu an bunu? Ne yaptın şimdi bana?
Berk Alara'yı öldürmeye
<laughs> Bu çok hareketli bir araba. Bir sürü tuşu var. Bunlar ne? 1000 tane şey var hocam. Kafanız karışmıyor mu?
karışmıyor be. Peki karışmıyor. Karışacak bir durumda yok zaten.
Radyo.
Şöyle. Şimdi şuradaki tuşlar arabanın şeyleriyle alakalı. Fonksiyonlarıyla alakalı. Mesela şu tuş arabayı yükseltiyor. Bu araba şimdi yavaş yavaş airmatic çalıştı diyor. Mesela çukurdan geçiyorsun.
Aa,
Biraz taşlı yollardan geçiyorsun. Arabanın alt kısmına zarar vermeyeyim diye düğmeyi basıyorsun. Bu yavaş yavaş kendini kaldıracak.
çok iyi.
Bu tuş, çekiş kontrol sistemi var. Böyle karda, kışta arkası böyle patinaj edip de arabanın arkası atmasın diyeceğim ama ne demek istedim?
Arabanın arkasındaki lastikler
Daha iyi tutmaya başlıyor diyelim. Tamam mı? Öyle anlatalım.
kaymıyor yani araba.
Kaymıyor, süpersin. Arabanın kaymasını <laughs> engelliyor.
Bu tuş hani uzun yolda gidiyorsun, devamlı bu salınabilir bir araba. Airmatic süspansiyonlu, 4 süspansiyonda havalı. O yüzden
<laughs> Hiçbir şey anlamıyorum.
4 süspansiyonda havalı olduğu için biraz fazla salınıyor. Böyle salıncak gibi.
Ha.
Onu daha sertleştirmek için. Ben daha spor kullanmak istiyorum. Sertleştireyim diye yapabiliyorsun. Bu tuş arkadaki başlıklar geri geri geliyorsun.
Ha, peki.
Arkayı göremedin. Arkayı göremediğin zaman başlıkları indiriyorsun. Arabanın kapılarını kilitleme.
Hı hı.
Park sensörlerini kapatma. Bazen kapatman gerekiyor. Çok öttüğü dar yerlerden geçerken ya da işte park halinde park ettin ama arkadan önden geçerken birileri devamlı ötmesin dediği zaman.
Hı, tamam.
Mesela trafikte giderken. Bu da arabanın alarm sistemi var. Yukarıdan gözler var. Arabada eğer anahtar içeride yokken birisi girmeye kalkışırsa alarm sistemi çalmaya başlıyor. Bu alarm sistemi çekiciye bindiğinde de araba çalıyor. Araban arıza yaptı. Çekici çağırmak zorunda kaldın. Buna basıyorsun ki çekici kaldırdığında alarm sistemi boşu boşuna çalışmasın. Çünkü arabayı sen götürüyorsun.
Hmm.
Artık sen götürebiliyorsun. O yüzden uyarıyorsun. Yani bunun için alarm vermene gerek yok diye. Bu da genel anlamda kapıları kilitleyip açma düğmemiz. Kapı kilitleyip açması bile tıkırtısızdır.
Hmm.
İnanılmaz bir...
Evet, hiç ses çıkarmıyor.
Evet. Burada bir teyp konsolumuz var. Teyp konsolunda burada kaset çalarımız var. Eski nostalji isteyenler için.
Aha, çok iyi.
Bagajda buna bağlı altılı CD changer'ımız var. Altılı CD değiştirici. Ama ben yine de o dönemin tabii ki her şeyini seviyoruz. O dönem gerçekten bizim için değerli ama o dönemin ses sistemleri bizim için çoğu zaman yeterli değil. Böyle ses sistemi deyince çoğu kişi şöyle algılıyor. Dıp tıs dıp tıs falan diye. Hayır, ondan bahsetmiyorum. Tiz seslerde en düşük sesleri bile duyabilmek için kaliteli bir amfi ve kaliteli bir hoparlör sistemi gerekiyor.
Hmm.
Bunun için de reklam yapalım. Gerçekten çok memnunum. O yüzden reklamını yapalım. Alpine'in PVX5 denilen çok güzel bir amfili ses sistemini aldık. Hem arkaya bir subwoofer var ama çok küçük ama yeteri kadar ses veriyor. Şu anda açamıyorum çünkü telif yiyoruz diye. Sen söylüyorsun, uyarıp duruyorsun beni.
Evet, müzik. Ben bağırabilirim isterseniz.
Evet. O yüzden açamıyoruz şu anda.
Örnek olması için.
Onun haricinde tabii 4 tane hoparlörümüzü de değiştirdik. Yine Alpine'in özel komponentlerini aldık. Güzel seri komponentlerini.
Hı hı.
Böylece arabada gerçekten çok düşük seste bile çok güzel bir müzik dinleyebiliyoruz. Bu da benim için müzik önemli.
Çok iyi.
Ben müziğe çok hasta bir insanım. Mesela bunca yıllık bir araba değil mi? Yani yeni arabalarda bile bardaklık yokken bunun burada bardaklığı var.
Evet. Aa,
Ve bence çok ergonomik yaratılmış bir bardaklık.
kesinlikle. Ve burada hiç olmaz ya. Yeni arabaların hiçbirinde hep şu aşağıda falan oluyor ya, ne kadar kullanışsız.
Evet ama bu eğer girmeyecek yerlerde, evet.
Evet.
Bunu da buraya koymuşlar. Mesela burada bir torpido gözümüz var.
Çok iyi.
Burada küçük bir torpido gözümüz var.
Süper.
Onu da göstereyim.
Ha, şurada bozuk para koyma yerleri var.
Evet.
Çok iyi.
Evet. Adam bunları düşünmüş. Yani bu 99 yılında adam demiş ki bunlar bozuk paraları etrafa koyup da şıkır şıkır etmesin diye bozuk para gözü yapmışlar.
Çok çılgın ama bu. Evet. Ben çok etkilendim bu arabadan gerçekten.
Evet, gerçekten etkilenmeyecek gibi değil.
Her şey otomatik bir de şaka gibi.
Mesela sana bir şey söyleyeceğim. Yolda gidiyorsun. Hani burnun biraz büyük diyorsun ama o kadar büyük değil ama biraz büyük ya.
Evet. Evet.
Mesela burnun üzerinde bir siyah noktan var. Tamam mı?
Tamam.
Tamam, sıkman lazım.
Aynaya bak.
Nasıl aynayı bak?
Aynaya bakacağım.
Tamam, bakalım bakalım aynaya. Aynaya bakalım, açalım.
Açıyoruz. Evet.
Aa, ayna var değil mi?
Aynamız güzel.
Peki buradan göremiyorsun Alara.
Evet. Ne yapacağız?
Büyüterek bak.
<gasps> Şaka yapıyorsunuz ya. Çok çılgın bir şey bu.
Gördün mü? Büyüterek bakabiliyorsun.
Çok iyi. Kaş alınır burada. <laughs> Gerçekten ama üstüme ayna düştü.
Evet, ah, kırdık. Evet, aynanın kapağını berk tutturmamış. Bunu ayarlayalım.
Tüh, bilmiyorum.
Yani sen 99 yılında böyle bir şeyi nasıl düşünebilirsin ya?
Bunu nasıl düşünebilirsin ya? Gerçekten inanılmaz ya.
Ya çok alakasız.
Çok etkileyici.
Yani çok ilginç. Mesela yok, o otomatik açılmıyor.
Bu da mı otomatik açılıyor?
Manuel olarak basarak açıyoruz onu.
Ya bu da bir nevi otomatik.
Evet. Şimdi mesela size bir şey söyleyeceğim.
Çok iyi.
Çok ilginç bir şey. Mercedes'i olanların çoğu bilmiyordur bu kasaları. Şimdi burada bir emniyet kemeri bölmemiz var değil mi? Şimdi o durunca çıkarttık ama bu emniyet kemeri bölmesi çoğu araçta elle ayarlanıyor. Değil mi? Bunda ayarlanmıyor. Ve ben bunun ayarını yapamadım. Yani yukarıda mı kalacak, aşağıda mı kalacak diye.
Hı hı.
Yani ama Mercedes yapmış, demiş ki bu adam eğer çok kısa boyluysa emniyet kemeri aşağıda olsun.
Ay şaka yapıyorsunuz.
Ama çok uzun boyluysa demek ki bu geride oturuyor, emniyet kemeri yukarıda olsun. Ve bunu nasıl yapmış biliyor musun?
Vay canına.
Ta buradan bir çelik telle şeye bağlanıyor, koltuğa bağlanıyor ve koltukla ayarlıyor.
Çok Hı hı.
Yani bunu o dönemde bir manuel olarak, bu bir dijital bir sistem değil.
Hmm.
Dijital olarak bunu kodlarsın, yaparsın. Ama bunu o dönemde düşünüp bunu manuel olarak yapabilmek gerçekten çok çok başarılı.
Evet tabii. Hakikaten başarı.
Mesela bu yaşında bir arabada elektrikle gidip gelen direksiyon bulamazsın ama bunda var. Hafızalı koltuklar az önce anlattığımız var.
Evet. Bir de çok rahat koltuklar hocam.
Yani aklım... Evet, çok rahat. Onun rahatlığını da ayarlayabiliyorsun.
Yani oturumu da çok rahat.
Alara sağ önde bir tuş var. Bak, hayır hayır, koltuğun dibine bak.
Şu mu?
Şuraya canım, şuraya bak. Orada 1'den 5'e kadar bir şey var.
Ha, evet.
Gördün mü orayı? Berk onu ayrıca çeker, bize gösterir. O 1'den 5'e kadar, 5'e kadar yaptığında koltuk şişip seni sarmaya başlıyor.
Ne yapacağım?
Havayla şişiriyor. 1'de ise daha geniş oturuyorsun.
Oo, çok iyi.
Anlatabildim mi? Sen belki Mercedes'iyle şey zannediyorsun.
Evet.
Böyle bir hayat var zannediyorsun.
Üzgünüm.
Emniyet kemerimizi takalım tekrar.
Gerçekten o ben takmıştım. O hakikaten konforsuzlu, bu çok konforlu bir araba. Yani bunun eski normal yeni bir işte yeni bir arabadan farkı yok.
Arada 10 yıl var ama ya.
Evet.
Demek ki 85'ten sonra <laughs> iyi, iyi şeyler yapmaya başlamış Mercedes.
Ve Ve arabamız gidiyor da ayrıca.
Evet. Buradan da bunu görmüş olduk.
Ve duruyor da ayrıca. Çünkü önde delikli disklerimiz var.
<laughs>
Evet, bu araba hem gidiyor 6 silindir 200 küsür beygir, hem duruyor.
İyi.
Bizim açımızdan genel anlamda oldukça keyifli ve güzel bir araba diyebilirim. Bu da garajımızın kumandası. Bu öyleydi.
Güzel. Ben bu arabayı sevdim.
Sevdi, evet.
Evet.
Alara bunu sevdi.
Biraz da anladım. Biraz.
Durum bundan ibaret.
Güzel. Soba görevi de görebilen bir araba istiyorsanız 99 model Mercedes alabilirsiniz diyorum.
Evet, araba sıcak. Çünkü içeride ne diyordu bir tanesi?
Evet.
Bir tane yorumcu var. Çok hoşuma gidiyor. İçeride diyor 6 tane ocak çalışıyor diyor. <laughs> Gerçekten içeride 6 tane ocak çalışıyor. Biraz sıcak oluyor ama tabii Mercedes bunların her şeyini düşünmüş. En nihayetinde beğendin arabayı ha.
Beğendim, çok beğendim.
Bir de eski sevmiyor bu.
Hiç sevmiyordum ama bu güzelmiş.
Peki Mercedes mi ATV mi?
Şimdi ikisi çok ayrı ya gerçekten.
Biliyorum ama
Ama bilmiyorum, ben ATV'yi daha çok sevdim.
sevdin değil mi?
Ya o bayağı çünkü ayrı bir dünya yani.
Evet, bayağı ayrı bir dünya.
Binen anlar onu.
Evet, bilmeyen, bilmeyen ve bilmeyen anlamaz bence.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim. Şimdi bugün benim garajıma gerçekten 2 video ile konuk oldunuz.
Evet, 3.
3 oldu, evet.
3 videoyla.
Çektiğimizin bile farkında değiliz nasıl geçiyorsa.
<laughs>
Şimdi başka işlerimiz var. İleriki zamanda tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.